Pilates kasların üzerine yük bindirmeden, sizin üzerinizde ruhen ve fiziken stres oluşturmadan yapabileceğiniz en güzel egzersiz programlarından biri. Kaslarımızı çok daha iyi bir şekilde güçlendirebiliyoruz ve çok rahat hareket edebiliyoruz. Ulaşılamayan en derin kasları bile pilates sayesinde hem güçlendiriyoruz hem de çalıştırıyoruz. Çok fazla sosyal medyada, YouTube kanallarında bir sürü e, yoga, işte ondan sonra pilatesle ilgili spor videoları, egzersiz videoları hazırlanıyor. Tabii ki bunları evde yapmak çok yanlış bir şey değil. Ama özellikle bunları yaparken belirli bir rahatsızlığınız varsa, bel fıtığı, boyun fıtığı, skolyoz gibi özellikle postüral duruş bozukluğunuz, omurganızla ilgili bir takım rahatsızlıklarınız varsa bunları yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yapabil-, yapacağımız en ufak yanlış bir hareket bizi daha ileri sakatlıklara götürebilir. Bunları yaparken en azından evde yaparken ufak ufak deneyerek hareket açık açılarını daha böyle küçük şekilde veya rahatsızlığınızın bilincindeyseniz sizi rahatsız edecek, ağrı oluşturabilecek hareketleri yapmadan yapabiliriz. Ama tabii ki benim önerim her zaman bir antrenör, bir spor hocası eşliğinde bu çalışmaları yapmak. Spor ve egzersiz mutlaka istikrarlı ve düzenli yapılması gereken çalışmalardır. En kötü haftada iki kere egzersiz yapmalarını öneririz. Eğer evde bu rutini sağlayabiliyorsanız, haftada iki gün düzenli bir şekilde pilates yapabiliyorsanız, evet, kaslarınızı bir şekilde güçlendirebilirsiniz. Faydası mutlaka olur. Herkesin mutlaka az da olsa egzersize zaman ayırmasını ve düzenli bir şekilde yapmasını tavsiye ediyorum.